Arkadaşlar merhaba. Makine Teknisyeni kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar gelen yorumlar doğrultusunda şu mandal, ayak kaldırma mandalı dediğimiz, bakın böyle hani ayağa kaldırıp indirdiğimiz mandal var ya. Bazı makinalarda devre dışı kalıyormuş. Onu tarif etmemi istemişler. Şimdi onu bir püf noktalarını tarif edelim. Ola ki hani devre dışı kalırsa nerelerden etkilendiğini onu yazalım. Şu kapağı açalım. Şu şekilde. Arkadaşlar birçok video paylaşıyoruz. Şu ana kadar bu 49. videomuz olacak. Mümkün olduğu kadar faydalı videolar, yani içeriği dolu dolu videolar paylaşmaya çalışıyoruz. Şunu aydınlatalım şöyle. Arkadaşlar şu mandal bakın şurası tam olarak bakın üçgen bir taraf var, bir de hafiften düz olan bir taraf var. Şöyle burası çok üçgen, burası da düz olan bir taraf. Genelde bu şurada bir sekman var arkadaşlar. Şu sekmanı görüyor musunuz bilmiyorum. Küçük ince bir tornavidayla da göstermeye çalışayım. Şurada bir sekman var. Şuraya sekman dediğimiz, evet şu an daha net görünüyor. Şu sarı şey sekman dediğimiz. O oradan çıkıyor arkadaşlar. Bu sekman çıktığı zaman şu bu tarafa doğru kayıyor. Şu parça bu tarafa doğru kayıyor. Kaydığı zaman şu ana parça bu tarafa kaydığı zaman şu buşa çıkıyor o zaman. Şu buşta döner o zaman. İç tarafta kalıyor, buşta dönüyor. Ondan dolayı bu görevini yapmamış olur. Bu bir. Şu sekmanların yerinde olup olmadığına bakarsınız. Şurada. Bir de şurayı bir yakınlaştıralım. Şurada bakın bir yay var. Şurada yay var. Şöyle iyice orayı tam şöyle görünüyor. Şu yay var ya arkadaşlar. Şu yay. Bakın oradaki yay kırılır. Bu gene boşluk yapar. Şu parçalar. Şu parçalar bu tarafa doğru genelde boşluk yapıyor. Şuraya doğru geliyor. Şu yaya doğru geliyor şu parça. Bu parça buradan boşa çıktığı zaman şu da iç tarafta kalıyor. Şurada boşta döner. İç kısımda boşta döner. Genelde öyle oluyor. Şunun bir parçası kırılabilir. Şunun yarısı falan kırılabilir. Ona dikkat edersiniz. Hatta ve hatta şöyle de olabiliyor. Şunu açalım. Şu vidayı açalım şöyle. Şöyle açtığımız zaman oradan daha net gösterebilirim. Şöyle açalım, vidasını çıkaralım şu mandalın. Bakın şu iç tarafa doğru bakın, bu böyle olduğu zaman ne olur? Şurada bakın ayağı kaldırmıyor. Buşta dönüyor. Arkadaşlar bunun bir de dediğim gibi bakın şu taraf şurası oraya tam oturması lazım. Şu olan düz olan taraf. Bakın şu taraf düz. Şu tarafı bakın üçgen. Üçgen yani daha bombeli burası. Daha sert. Yani şu şekilde yerleştirmeyin. Şu şekilde yerleştirmemeniz lazım. Aynen yerleşecek olan şekli böyle arkadaşlar. Şu şekilde tam yerine yerleştiği zaman tutmuş olur orayı. Şöyle.
Şu şekilde oraya yerleştirmemiz lazım. Bakın şöyle tam yerine yerleştirip orayı eğer ki tutmuyorsa, mandal görevini yapmıyorsa demek ki oraya yerleşmediği içindir. Şuraya yerleşmediği içindir. Oraya bazen oluyor tam yerine oturmadığı için şuraya bakın. Şu anda bile bak boşta dönüyor. Şöyle iyice yerine oturtmamız lazım. Dediğim gibi genelde şu sekmenler kırılıyor. Şu sekmanlar kırıldığı için bu tarafa doğru kayıyor. Şu parça buraya doğru kayıyor. Bu da içeriden boşta dönüyor. Ona dikkat edelim. Arkadaşlar burası bazen oluyor şu vida kırılabiliyor. Şu takacağım vida şöyle. Bu vida kırılabiliyor. Mandal çatlıyor. Şuradaki mandal boşta dönüyor. Mandal çatladığı için şu plastik mandal çatlak olup olmadığına dikkat edin. Onda da bazen çatlamalar olursa boşta dönebiliyor. Ona dikkat edin. Ama en çok da içerideki o parça genelde görevini yapmıyor. Tam yerine oturtmadığı için. Arkadaşlar bu da bu şekilde inşallah faydası olmuştur. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız hem bize destek olmuş olursunuz hem de bir sonraki videolardan haberdar olmuş olursunuz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.